Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün çok güzel bir fikirle karşınızdayım. 6 yıl bu işten para kazandım diye bir video paylaştım geçenlerde ve çok ilgi gördü. Hatta siz bunun devamını çek, daha başka fikirler de ver dediniz. Ben de bunun üzerine para kazandıran videolar serisi yapmaya karar verdim. Bu da onlardan bir tanesi. Hatta 3. videom oluyor. Şimdi bu yerde yatan arkadaş kalın tok bir keçe ama kalın bir keçe yani. 40'a 40 o gördüğünüz tabak, 40'a 40 bir tabak. Onunla taban kısmını kesiyorum yuvarlak. Daha sonra yine 40 santim yüksekliğinde, yani bu bir sepet olacak. O yuvarlak tabanı olacak. Şu an kestiğim 40 santim yükseklikteki parçada etrafını saracağımız parça. Naylon kopmayacak böyle sağlam bir iple tabanını dikiyorum. Ben el dikişini çok severim. El dikişi olarak da bırakabilirim ama makinem olduğu için üzerlerinden bir makine geçeceğim. Hem tabanından hem de ağız kısmını bir santim katlayıp içeri doğru oradan da bir dikiş atacağım. Olmayanlar elde de muntazam bir şekilde ve sağlam bir şekilde elde de dikmek mümkün. Evde oturan, çalışamayacak durumda olan, çocuk bakması gereken kadınlara fikirler vermek, pandemi dolayısıyla birçok aile zor durumda kaldı, işsiz kaldı. Evden çalışmak isteyen insanlar var, fikir arıyorlar, ne yapabiliriz? Sizlere hani kendimden ancak fikir verebilirim. Yani kendi yaptığımdan, bilmediğim bir şeyin fikrini veremeyeceğim için en güzel fikir keçeyle yapabildiğim şeyleri size göstermek olacaktı. O yüzden bu para kazandıran fikirler videolarıma devam edeceğim. Umarım sizlere yol gösterebilirim. Biraz sabır gerekiyor bu iş için. Satış yapmak için biraz sabır gerekiyor. Ama bunu sabrederseniz başarabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben başardım. Sen de başarabilirsin. Şimdi bu arka kısımdaki açıklığı silikon yardımıyla kapatıyorum. Bunda hiçbir sakınca yok. Yapışmaz mı, ayrılır mı diye düşünmeyin. Keçe ile silikonu birbirinden ayırmak çok zordur. Yani silikon keçe için güzel bir yapıştırıcıdır. Bu yüzden de arkasını silikonladıktan sonra artık yıllarca onu oradan ayıramazsınız zaten. Gayet de sağlam oluyor.
Evet, sepet kısmı burada bitti. Ağız kısmını ve alt taban kısmının kenarlarını da makine dikişiyle geçtim. Biraz yamuk yumuk diktim çünkü yerim müsait değildi dikiş için. Zar zor diktim, ancak o kadar olabildi. Aslında çok muntazam masada olsaydım dikebilirdim. Yerde o kadar yapabildim. Şimdi üzerini süslemekte sıra. Şimdi üstünü süslemek için yapıyorum bunu ancak sadece bu alt kısmının ölçüsünü verdim. Çünkü diğerlerinin ölçüsünü veremiyorum. Ben hep göz kararı yaparım. Yani 6 yıl keçe işi yaptığım için artık o kadar aşinayım ki her şeye. Yani uzaktan bakıp ölçüsünü kendim oturtabiliyorum ölçü bilmeden. O yüzden benim için zor değil bunu yapmak. Tabii ki hiç yapmayanlar için zor olabilir ama zaten bunu yapıp satmak istiyorsanız öncelikle bunun mutlaka kalıbını çıkarmalısınız. Her şeyinin küçük bir göz parçasının bile kalıbı olmalı ki ikincisinde sipariş alırsanız ikincisinde de aynı ürünü, üçüncüsünde, beşincisinde, yüzüncüsünde de aynı ürünü çıkartabilin. Mutlaka ve mutlaka yapacağınız her ürünün kalıbını almalısınız. Olmadı, evet diktiniz belki olmadı. Tamam, yeniden kalıp oluşturacaksınız. Doğru ve düzgün ve size hitap eden, size yansıtan, tamamdır bunu satabilirim diyeceğiniz ürünü yapana kadar kalıp çıkartıp denemelisiniz. Ben bu şekilde yaptım. Çoğu insan da bu şekilde yapmıştır. Çünkü internette her şeyin kalıbını bulmak o kadar kolay olmuyor. Bunu yapa yapa da aşina oluyorsunuz ya da eliniz alışıyor, gözünüz ölçüye alışıyor. Şu anda ben mesela bir ölçü verilmeden yapıyorum, bilmeden yapıyorum bunu. Göz kararı yapıyorum ve kalıbını da almıyorum yaparken. Çünkü bunu tekrar yapmayacağım. Ama yapmak isteyenler olursa kalıbını çıkartarak yaparsanız her zaman aynı ürün çıkar.
Kullandığım beyaz keçe de kalın keçe. Ancak siyah olan ince keçe. Bu en ucuz olan cin keçe dedikleri. İnce ama hafif sert bir keçe bu. Normalde dikiş için, yani içini doldurarak yaptığım ürünlerde ince ama yumuşak keçe kullanıyordum. Fakat bu şekilde yapacağım ürünlerde cin keçesi daha güzel oluyor. O yüzden elimde de bu kadarcık bir parça kalmıştı. Yani ne yaptım, ettim, yamadım, oradan buradan derken onu oraya uydurdum bir şekilde. Evet, köpek balığı yaptım. Aslan yapmak istiyordum aslında ama Buğra'cığım ne olur anne bana köpek balığı yap dedi. Ben de ona köpek balığı yaptım. Söylemeyi unuttuğum ama önemli bir bilgi vereceğim. Keçeden ürünleri keserken gördüğünüz gibi hep keçeyi ikiye katladım. Bunu her iki tarafın eşit olması için yapıyorum. Yani evet, iki tarafa da çiziyorum ama hangisini beğenirsem o tarafınkini kesiyorum. Çiziyorum, ikiye katlıyorum tam ortasından ve çizimini beğendiğim taraftakini kesiyorum ve böylece her iki tarafı da birbirine eşit olmuş oluyor.
Nasıl olmuş oyuncak sepetimiz? Beğendiniz mi? Biz bayıldık, severek kullanacağız. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Umarım güzel bir fikir vermişimdir. Umarım güzel projelere ilham olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.